Arkadaşlar, şöyle bir ara, daha sonra çektim aslında ben videoyu. Bir araya atıyorum. Olay şu. Biz eğitimi yaparken şunu atlamışız. Atladığımız şey de şu. Hemen size bir göstereyim. Attığımda şu an karakter seçim ekranından gelmedim bu arada. Oyun müziklerini de kapattım. Sadece görelim diye. Ben oyunu oynadıkça burada engellerim oluşuyor. Yalnız şöyle bir durum var. Bakın, şu hiyerarşi kısmına bir göz gezdirin. Her oluşan engel hiyerarşimde kalıyor ve sonsuza kadar gidiyor. Buradan hiçbirisi silinmiyor arkadaşlar. Ben bu oyunu oynamaya devam ettikçe burada çok fazla engel üretilecek, düşman üretilecek. Peki ne olacak belli bir yerden sonra? Şu an mesela benim bilgisayarım güçlü, evet, ama bu bir itch.io projesi olduğunu düşünürsek, webde bunu yayınladığımızı düşünürsek belli bir yerden sonra bu patlayacaktır. Oyun donmaya, kasmaya başlayacaktır arkadaşlar. Çünkü bakın, şu an sağ tarafım doldu engellerle. Bunu aşalım. Bunu aşmanın birkaç yöntemi var arkadaşlar. Ben size şu anda en pratik olan yöntemi göstereceğim. O da şu. Oyun ekranımdayım. Sağ tıkladım. Buradan bir tane Create Empty deyip boş bir Game Object oluşturdum. Buna Enemy Destroyer ismini veriyorum. Düşman yok edici anlamında. Şurada tıklayıp kırmızı hale getiriyorum. Ekranımda yerleştireceğim yeri göreyim. Taşıyorum şu şekilde, oyunumun bittiği yere bir yere koyacağım bunu. Add Component diyorum arkadaşlar. Box Collider 2D ekleyeceğim ve bu Box Collider'ı şuradan şekillendiriyorum yukarıya doğru. Buradan geçen nesneleri yok edecek. Şimdi çarpışmaları algılatmam gerekiyor. Bunun için de bir tane rigid body eklemem gerekiyor ki çarpışmaları algılatabileyim. Yani neydi? Unity'nin fizik hesaplamalarını kullanabilelim. Add Component diyorum. Buradan Rigid Body 2D ekliyorum. Dinamik olarak kalacak. Yalnız burada herhangi bir gravity scale dediğimiz yer çekim etkisi. Ben bunu sıfırlıyorum ki yer çekim etkisi olmasın üzerinde. Buradaki nesnem kalsın. Tamam, çok güzel. Bunları yerleştirdik. Şimdi kod oluşturacağım. Sağ tıklıyorum. Script klasöründe create diyorum. C# script diyorum ve buna enemy destroyer ismini veriyorum. Kodumu açıyorum. Benim buradaki update ve start fonksiyonlarına ihtiyacım yok. Bunları sildim. Buraya on trigger enter 2D diyorum. Yani çarpıştığım nesneyi al, collision nesnesi olarak tanımla. Ve diyorum ki if, yani çarpıştığım nesne collision.gameObject.compare tag, çarpıştığım nesnenin tag'i. Neydi bizim düşmanlarımız? Enemy'ydi. Çarpıştığım nesne, düşmanın tag'i enemy ise çarpıştığım düşmanı yok et. Çarpıştığım düşman ne? Collision. Şöyle diyeceğim. Destroy collision game object. Şimdi çarpıştığım nesneyi nasıl algılıyordu? Bu kod, on trigger enter kodu çarpıştığım nesneyi collision isminde bir değişkene atıyor. Ben de diyorum ki çarpıştığım nesnenin tagini kontrol et. Bu enemy mi? Evet, enemy. Örnek veriyorum. Enemy geldiyse git o zaman bu collision, yani çarpıştığım nesne, git bunu yok et. Kodumu kaydettim. Geri dönüyorum. Buradaki enemy destroyer kodunu Oyunun baş hemen bir test edelim. Yine engellerim üretiliyor. Engellerimden kaçıyorum. Bakın, sol tarafa bakacak olursanız her nesne çarptıktan sonra yok oluyor. Hiyerarşi kısmına bakın. Her nesne çarptıktan sonra buradan siliniyor. Yani oyunumuza bir optimizasyon daha yaptık arkadaşlar. Bu tip optimizasyonları yapmak önemli. Bunları gözden kaçırabiliyoruz bazen. Eğitim serisi içerisinde benim de gözümden kaçmış. Sonrasında fark ettim videoları düzenlerken bunu atladığımızı. Videonun sonuna ekliyorum arkadaşlar. Şu an oyunumuz optimize şekilde çalışıyor. Bu adımı atlamayın. Önceki dersimizde neler yapmıştık bir onları tekrar edelim. Bu dersimizde de oyunumuzu son ufak değişikliklerini yapıp build alıp oynanabilir bir hale getireceğiz. Hatta itch.io'ya nasıl yükleyeceğimizi de başta öğreneceğiz. Şöyle biraz yaklaşıyorum. Burada karakter spawn manager'ım vardı. Karakterim burada spawnlanıyordu. İki boyutlu olduğu için sabit bir kameram var. Burada engellerimi spawnlayan bir objem var. Toplamda 5 katmandan oluşan bir arka planım var. Bulutlarım en arka, onun bir öncesindeki katman, bu şekilde katman katman oluşan 5 toplamda 5 katmandan oluşan bir arka planım var ve bu arka planım parallax olarak çalışıyor. Yani birbirini tekrar ediyor ve farklı hızlarda tekrar ediyor. Bir adet de karakter oluşturdum arkadaşlar burada. Ve bu karakterim buradaki spawnlanan engellerden kaçarak yüksek puan elde etmeye çalışıyor. Sahneme geliyorum. Entry scene'e geliyorum. Buradaki sahnemdeki değişikliklerimi kaydettiklerimizi kontrol etmek için tekrardan bir oyunumu başlatıyorum ve ilk karakterimizi için oyuna girdim. Bir background müziğimiz var. Burada engellerimizin geliş hızı yavaş. Ancak parallax background arka tarafın hızları birbirinden farklı. Şu an çarptığımda oyunum durmadı galiba. Evet. Bunu bir kontrol edelim öncelikle. Böyle oyunumu durdurdum ve burada null reference kısmı var. Buradaki olayımız player movement'ın on trigger enter metodunda bir null reference dönüyor. Hemen şunu bir kontrol edelim sorunumuzun kaynağını görmek adına. Buradaki olaylarımız aslında çalışıyor. Ancak dönüyorum projeme, sahneme geleceğim. Sahnemde muhtemelen ufak bir olayım var. Buradaki canvas'ı kapalı unuttuğum için referans alamıyor. Neden referans alamıyor ve bu hatayı dönüyor? Çünkü karakterim oyuna spawnlandığında bu canvas bileşenlerine ulaşmaya çalışıyor. Bunları açık bırakmam gerekiyor. Zaten kodumuzda bu değişiklikleri yapmıştık. Oyunumuz başladığında bunları kapatıyordu otomatikman. Bu değişiklikleri de düzeltip kaydediyorum. Entry scene'ime başlatıyorum. Başlattım. Oyunumda bir arka planım var. Birbirinden farklı hızlarda hareket ediyor. Karakterim space tuşuna uzun bastığımda yukarı doğru uzun zıplıyor. Kısa bastığımda kısa zıplıyor. Birbirinden farklı engellerim geliyor. Buradaki engeller rastgele spawnlanıyor ve hızlanmaya devam ediyor. Ancak şu an bir skorum sayıldığı, hesaplandığı halde bana gösterilmiyor. Çarptığımda da oyunum duruyor. Şimdi yapacağımız şey buradaki UI ekranında Game Scene'de skorumuzu sağ üst köşede göstermek. Bunun için buradaki canvas'ıma geliyorum. Bir adet Text Mesh Pro üreteceğim. Sağ tıklıyorum. UI diyorum. Text Mesh Pro üretiyorum ve bunun ismine de Score Text veriyorum. Herhangi bir new text'e gerek yok. Ancak boş dönerse score isminde bir şey yazabilir. Bunu sağ üst köşede görmek istiyorum. Bunun için Buradan tıklıyorum ve sağ üst köşede görüneceksin diyorum. Pozisyon değerlerini 0'a 0 alıyorum. Yüksekliği şeyle oynamayacağım. Eksi 100, eksi 25 şeklinde giriyorum arkadaşlar. Hatta eksi 200 gireyim ki skorum arttığında da görünebilsin. Hatta bunu eksi 50 gireyim. Bu değerleri nereden belirliyorum? Genişliğim ve yüksekliğimin değerlerine göre yarı değerlerini girdiğimde tam köşeye oturur. Tam değerlerini girdiğimde birazcık daha aşağı yukarıya oynar, değişir. Skorum kalın görünsün istiyorum. Kalın göründüğünde biraz sığmayacak gibi 250 yapayım. Eksi 250 olsun. Birazcık daha içeride olsun ki skorum sayıldığında da net bir şekilde görebileyim. Canvas'ıma geliyorum. Şöyle skorun şuradan yazabileceği alanı tam ekran boyutunda büyüt. Mükemmel. Bunu da tanımladık. Şimdi benim skorumu hangi kodum kontrol ediyordu? Hatırladığım kadarıyla Obstacle Spawner kodumda kontrol ediyorduk diye hatırlıyorum. Bir girip kontrol edelim. Aynen öyle. Buradaki skorumuzu sürekli arttırıyorduk ve arttırdığımız skoru log olarak yazıyorduk. Peki ben arttırdığım skoru log olarak yazmak yerine doğrudan ekranımda göstermek istesem nasıl yaparım? Buraya gelip burada bir tane daha Serialize file tanımlıyorum. Ardından buna bir tane yukarıya öncelikle TextMesh Pro'yu tanımlayacağım. Using TM Pro diyeceğim. Ardından TextMesh Pro'nun özelliklerini kullanacağım. TMP text diyorum arkadaşlar. Ve buna score text ismini veriyorum. Hatta işte yani küçük yapalım. Buna score text ismini verdim. Burada score text'ini arttırıp log olarak yazıyorduk. Artık log olarak yazmayı istemiyorum. Logu kirletmeyelim. Diyorum ki score text nokta text eşittir score nokta. Benim mevcut skorumu sürekli arttırıyorum. Buradaki arttırdığım skoru string'e çevirip ekranıma yazdırıyorum. Oyunuma geri dön. Burada obstacles artı bir tane score text bileşeni istiyor. Buradaki score text bileşenine bu score text'imi veriyorum ve kaydediyorum. Hatta şöyle yapalım. Score text ekrana yazarken de şöyle yazsın. Score deyip sonuna score text yazsın. Bunu neden yazdım? Ekranda şuradaki gibi score yazım görünsün istiyorum. Bunu Türkçe yapmak isterseniz score yerine buraya puan da yazabilirsiniz arkadaşlar. Sonunda bir boşluk olsun diye şuraya boşluk bıraktım ve string değerimi ekledim. Şimdi son olarak bir kontrol sağlayalım. Enter scene'ime geldim. Oyunumu başlatıyorum. Farklı bir kırmızı karakter seçtim. Skorum yukarıda sayılıyor. Bu zamanla gittikçe artacak. Artma hızı da, yükselme hızı da artacak arkadaşlar. Ki bunu ayarlamıştık. Bakın sağ üst köşeye dikkat ederseniz artış hızı sürekli giderek artıyor. Bu oyunum da hızlanıyor. Arka planım hızlanıyor. Buradaki engellerin geliş hızı oyunu oynadıkça hızlanıyor. Bunların tamamını ayarlamıştık. Öldüğümde yukarıdaki skorda saymayı durduracak. Tekrar başlattığımda da sıfırlanacak arkadaşlar skor. Her şey yapmış olduk bu sayede. Artık oyunumuzun son düzenlemeleri de bitti. Hadi gelin build almaya bakalım. Oyunumuz bizim Full HD 1080 pikselde arkadaşlar. Full HD 1080 piksel olarak tasarlamıştık biz bütün oyunu. Bunu değiştirebiliriz. Mobile de uyarlayabiliriz. Ancak şu an ben çıktımı Full HD 1080 piksel şeklinde alacağım. File diyorum. Build Settings'e geliyorum. Burada sahnelerimi öncelikle eklemem gerekiyor. Eğer ki videonun sonunda buralara eklemediyseniz, videonun diye önceki videolarda buralara eklemediyseniz Buradaki sahneleri tutup sürükleyip buraya eklemek zorundasınız. Ve entry scene'im 0. indekste, game scene'im de 1. indekste olacak. Normalde biz bunu WebGL formatına çevirmeliyiz ki itch.io gibi platformlarda yayınlayabilelim. Yani internet üzerinde yayınlayabilelim. Bunun platform değişikliğini nasıl yapıyoruz arkadaşlar? HTML, şey WebGL seçeneğine tıklıyoruz. Buradan Switch Platform demeliyiz. Sizde WebGL açık değilse arkadaşlar Hub'a geliyorsunuz. Unity Hub'a geldikten sonra şurada Instance seçeneğine geliyorsunuz. Buraya geldikten sonra mevcut kullandığınız sürüme, örnek veriyorum, bizim kullandığımız sürüm 22.3.10 F1. Yani ben bu sürümü kullanıyormuşum. Bu sürümün şu yanındaki çark işaretine basıyorsunuz ve Add Module seçeneği var. Buna bastığınızda burada yükleyebileceğiniz modüller var arkadaşlar. Bakın burada bende WebGL Support yüklü. Eğer sizde bu yüklü değilse yukarıdaki butonlar gibi bu şekilde seçebileceğiniz bir buton görünecek ve buna tik koyduğunuzda install butonu açılacak. Install dediğinizde artık siz bunu yükleyebileceksiniz anlamına geliyor ve buradaki WebGL bu şekilde soluk olmak yerine bende gördüğünüz gibi açık olacak. Ardından Switch Platform diyebileceksiniz. Switch Platform dediğimde bu şekilde bir düzenleme ve build seçeneği çıkıyor. Build menüsü çıkıyor. Bunu bekliyoruz arkadaşlar bir tamamlamasını. Tamamladıktan sonra burada bakın Player Settings seçeneklerimiz var. Buna geldiğimizde burada oyunumuzun build alınacağı seçenekler var. Burada default seçeneği WebGL olduğu için şu şekilde görünüyor. Ya da siz buradan farklı seçenekler seçebilirsiniz. Default Canvas seçeneklerimiz var. Burada 960'a 600 seçeneği var. Bunlarda değişiklik yapabilirsiniz. Örnek veriyorum, bizim tasarımımız 1920'ye 1080 pikseldi. Gelip buradan bunu 1920'ye 1080 piksel şeklinde çıktı alacağız diyebiliriz. Bunu da WebGL'e bu şekilde yükleyebiliriz. Tam ekranda görünebilir. Olduğu gibi de bırakabiliriz. Burada Splash Image dedi. Bunlara daha detaylı bahsetmiştik önceki eğitim serilerinde. Burada bahsetmeyeceğim. Burada Default Company dediği sizin şirketinizin ismi olacak arkadaşlar. Bunu yazabilirsiniz. Bunun başına com nokta işte hakkitek nokta com nokta hakkitek şeklinde yazıyorum. Versiyon bu 1.0 versiyonu bizim tasarladığımız. Burada herhangi bir buna görünmesini istediğiniz bir ikon emoji varsa onları ekliyorsunuz. Başka herhangi bir değişiklik yapmanıza gerek yok. Player Settings'i kapatıyorum ve buradan Build butonuna basıyorum. Nereye build alacağını soruyor bana. Ben burada masa üstüne bir build alsın istiyorum. Sağ tıklayıp bir klasör oluşturuyorum ve buna Runner Tech ismini veriyorum. Runner Tech ismini verdikten sonra klasörü seçiyorum ve buraya build almaya başlıyor. Bu build alma işlemi de tamamlandıktan sonra artık oyunumuzu paketleyip yayınlayabilir bir hale geleceğiz. Oyunu build aldıktan sonra doğrudan buradaki indeksten denemek isterseniz bir hata alacaksınız arkadaşlar. Şöyle üzerine çift tıklayıp açılmasını istediğimde şu şekilde Unable to Parse Build Runner, işte projemizin ismi. Bunu açamadığını, işte lokalde çalıştırmanız gerektiğini söyleyen bir uyarı gibi bir şey var arkadaşlar. Bunu kapatıyorum. Bunu doğrudan test etmek için Build and Run seçeneğini bastığınızda yine aynı klasörü gösteriyorsunuz. Artık daha uzun bir bekleme süresi değil. Doğrudan daha kısa bekleme süresiyle karşılaşıyorsunuz ve oyununuz doğrudan çalışır şekilde karşınıza geliyor. Karakterimi seçip başlat diyorum. Başlattığımda skorum geliyor ve oyunumu test edebiliyorum.
Ve WebGL'deyim artık şu an. Oyunumu oynayabiliyorum. Oyunumuzda exit butonu vesaire bir şey koymadık. Zaten direkt tek bir karakter seçip oyunumuzu oynayabiliyoruz. Bu oyunu nasıl itch.io'ya yükleyebiliriz? Bir de buna bakalım. Burada build aldığımız klasörü masa üstüne getiriyorum arkadaşlar. İçerisine giriyorum. Bakın, burada indekslerim, build'lerim vesairelerim, klasörlerim duruyor. Bunu zip arşivi haline getirmem gerekiyor ki WebGL olarak itch.io'da yayınlayabileyim. Sağ tıklıyorum. Buradan zip olarak sıkıştır diyorum, Windows özelliği. Bunu WinRAR'la da yapabilirsiniz. Sadece RAR arşivi değil, zip arşivi olsun arkadaşlar. Bu şekilde zip olarak arşivledik. Şimdi itch.io'ya giriş yapacağım. Buradan geldim. Itch.io diyorum. Giriş yapıyorum. Itch.io'ya giriş yaptıktan sonra benim hesabım aktif olarak geliyor zaten. Sizler de hesabınız yoksa itch.io'da hesap açabilirsiniz. Hesap açtıktan sonra profile giriş yapıyorum. Sağ üstten profile tıkladık, girdiğimde herhangi bir proje paylaşmadığımı görüyorum arkadaşlar. Bunun için bir tane proje şu anda burada bir proje yayınlayacağız. Buradan dashboard kısmına geliyorum. Dashboard'a geldiğimde artık burada bana bir tane proje oluşturabilirsin diyor. Geliştiriciysen buraya ilk oyunu yükleyebilirsin diyor. Create a new project diyorum ben. Proje başlığını istiyor benden. Buna Runner Hakki Tech ismini veriyorum. Burada küçük resmini gösterebilirsiniz oyunun. İşte gir şöyle bir browse deyip diğer oyunlara bakalım arkadaşlar. Bakın, şurada görünen resimleri kastediyor. Buraya görünmesini istediğiniz resmi yükleyebilirsiniz. Burada oyununuzun oluşturulan URL'i, yani direkt bu linki arkadaşlarınızla paylaşıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. Burada optional tag ekleyip eklemek istemediğinizi soruyor. Bu opsiyonel bırakılmış. Burada mesela gameplay trailer varsa burada YouTube linki ya da işte başka bir şey verebilirsiniz diyor. Ne yüklüyorsun diye soruyor. Biz oyun yüklüyoruz burada. Farklı şeyler de yükleyebilirsiniz. Proje türü ne olacak diye soruyor arkadaşlar. İndirilebilir. İşte HTML, Flash, Java, Unity. Bu 5.3 versiyonu öncesi. Biz 5.3 versiyonu sonrasını kullanıyoruz şu anda. O yüzden biz normalde bunu HTML çıktısı olarak, WebGL çıktısı olarak ayarlamıştık. Burada diyor ki zip arşivi ya da HTML dosyası varsa bunu direkt yükleyebilirsin diyor. Bende zip arşivi var. Bunu seçiyorum. Ardından burada işte ödeme kısmı olacak mı olmayacak mı? Ben şu an ödeme kısmı olmayacak diyorum. Ve buradaki projemizin tipi var. İşte geliştirme aşamasında, release edilmiş, yani proje bitmiş. Artık hani bittikten sonraki yüklenme şekli. Geliştiriliyordu ancak hani şu an durduruldu geliştirmesi, daha devam etmiyor ya da geliştirmesi iptal edildi ya da prototip diyebiliriz. Burada birden fazla seçeneğimiz var arkadaşlar. Ben şu an bitirdiğimi düşünüyorum projeyi. Devam etmeyeceğim çünkü. Release edilmiş bir versiyon diyeceğim. Burada yüklememi isteyen, burada dosyayı yüklememi istiyor benden. Upload files diyorum.
Masa üstümdeki zip dosyasını buluyorum ve bunu yüklüyorum. Otomatikman upload ediliyor buraya seçtikten sonra. Maksimum 1 GB'lık dosya yükleyebiliyorsunuz ki şu an 13 MB'lık bir oyun dosyamız olduğu söyleniyor. Burada bir tane özelliğimiz var. This file will be played in browser. Yani browser üzerinden oynanabilecek mi diye soruyor. Ben diyorum ki evet, browser üzerinden oynanabilecek bu oyun. Yani açtığımızda browser'dan oynanabilsin linke girdiğimizde. Burada bize ekran çözünürlüklerini soruyor. Bunları değiştirebiliriz. Benim oyunumun ekran çözünürlüğü 1920, 1920'ye 1080'di. Bu şekilde de bırakabilirsiniz. Fark etmez. Oyununuzun temel çözünürlüğünü verebilirsiniz. Embedding page, işte click to launch full screen. Embedding page dediği direkt ekrana sığdırıyor bu ekran çözünürlüğünü. Ya da işte full screen yapmak için tıklamanız gerekiyor. Buradaki bu ayarları değiştirebilirsiniz. Otomatikman işte ekran çözünürlüğünü tespit etmesini sağlayabiliyorsunuz. Burada mesela click to launch in full screen, yani tam ekranda oynamak için tıklamayı seçiyorum ben. Buradaki frame options dediği yaptığımız optimizasyon, işte mobile uyumlu, mobil dostu. Enable scroll bars, işte aşağı yukarı kaydırmayı aktif et gibi özelliklerimiz var. Burada details kısmı var. Burada details kısmında oyunumuzun hakkında işte bir şeylerden bahsedebiliriz. Mesela bu nedir? The Runner Hakki Tech oyunu. Hakki Tech, şöyle yapalım. Bu şekilde de bir açıklama yazdım. Buraya YouTube'umuzun linkini bıraktım. Ardından aşağıya geliyorum arkadaşlar. Burada bir tür seçeceğiz. Oyunumuzun türünü. Ben aksiyon olarak seçeceğim. Burada belirtmek istediğiniz bir tip varsa onu seçebilirsiniz. Ben 2D oyun olduğu için 2D seçiyorum. Burada App Store'a vesaire bir yere yüklediyseniz buradan bunları seçebiliyorsunuz. Ardından aşağıda görünüş ve erişebilirlik var arkadaşlar. Burada Public seçiyorum ben. Herkes erişebilsin diye. Public seçtikten sonra burada kapatabileceğiniz özellikler var. Mesela oyunumu indirilmesin diyorsanız buradan Disable New Downloads and Purchase, yani indirilmesin vesaire. Unlisted in Search and Browser, yani aramalarda ve browser'da bu ana sayfada gösterilmesin seçeneği var. Bunları aktif ya da pasif yapabiliyorsunuz. Save and View Page dediğinizde, yani kaydet ve sayfayı görüntüle dediğinizde burada oyunumuzun sayfası geliyor. Buraya Got it diyorum. Bakın, oyunum geldi. Burada YouTube linkim var. Yazdığım açıklama burada duruyor. More information dediğimde de burada işte oyunumuzun aksiyon oyunu oldu, 2D oldu, yükleyenim ben oldum. İşte HTML5, released, orada seçtiğimiz şeyler. Yüklenen zaman. Burada play'e tıklıyorum. Play'e tıkladığım gibi tam ekranda oyunum açılıyor. Yüklendi. Şurada tam ekran yapıp ekrandan çıkabiliyoruz. Oyunum açıldıktan sonra bir tane karakter seçiyorum ve oynamaya başlıyorum.
Yandığımda da oyunum bitiyor. Tekrar başlattığımda tekrardan başlıyor arkadaşlar. ESC bastığımda tam ekrandan çıkabilirim. Itch.io bu kadar arkadaşlar. Itch.io bir proje yüklemek bu kadar basit. Yaptığımız projeleri de HTML çıktısı haline, yani WebGL çıktısı haline getirip itch.io'da bu şekilde yayınlayabiliriz. Artık bir serimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. Seriyi beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki serimize ne olacağına karar vermek için Instagram adresine davet ediyorum arkadaşlar sizleri. Burada ve Instagram adresimde bir anket yapacağız. Bir sonraki oyunumuzun olacağına ve hangi platform için, yani 3 boyutlu mu olsun 2 boyutlu mu olsun, bunları birlikte karar vereceğiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.